Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde elmalı kek. Şimdi malzemeler: 4 tane yumurta, 2,5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı kakao, 1,5 su bardağı süt, 1 çay kaşığı tarçın, 2 tane elma, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 2 tane kabartma tozu, bir tane vanilya. Şekeri yumurtanın içine boşalttım. İyice çırpayım bunları. Şekeri, yumurtayı iyice çırpacağım. Şimdi sıvı yağını koyayım. Karıştırayım bir daha gene. Sütü de koyayım. Biraz da tarçın koyayım. Bir çay kaşığı kadar. Şimdi unu eleyeceğim. Unu koyayım. Vanilyayı koydum. Kabartma tozunu da koydum. Şimdi karıştırayım. İçinde, unun içinde kabartma tozunu filan unla iyice yedireceğim. Şimdi çırpmaya başlayayım gene. Şimdi karıştırdım iyice. Bir yer, 2-3 kaşık beyazından ayırayım. Bunu bir kenara koyayım. Biraz da kakao katayım içerisine. Karıştırayım bunu da gene. 3 kaşık kadar elmaların göbeğine koyacağım. Şimdi bunu da bir kenara koyayım. Altına bir de elma koyayım. Küp küp doğradım. Şimdi böyle salladım. Şimdi elmaları üzerine tekerlek tekerlek döşeyeyim. Şimdi 180 derecede önceden ısıttığım fırına vereyim. Şimdi kekimiz pişti. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Ama bak, beğenip paylaşma az geliyor. Olmaz böyle. <laughs>